Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Sena. Bugün sizlerle 23 Nisan olduğu için birkaç tane bayrak yapacağız. Hadi şimdi başlayalım mı? Malzemelerimizi gösteriyoruz. 3 tane renkli renkli kartonlar. İkili ikili pipetler. Ve kalemimiz ve makas printimiz. Şimdi yapmaya başlayalım. İlk şu pembeden başlıyoruz. Kalemimizi alıyoruz. Kalemimizi alıyoruz. Bayrağımızı çizmeye başlıyoruz. Bayrağımızı da çizdik.
İki tane çubuk.
Şimdi iki tane pipet alalım. İstediğimiz renk tabii. Durun, hatta şöyle mor mor yapalım bir tane daha. Şimdi şuraya bir tane ne süreceğiz? Tabii ki de print.
Pirit.
Ablacığım sen gider misin? Print süreceğiz. Printimizi sürelim.
Çıkamıyor.
O çıkmaz. Evet arkadaşlar, printimizi sürdük. Printimizi sürdük. Şimdi pipetimizi açalım. Hem de siz hiç denediniz mi el yapımı pipet yapacağınızı? Denemediyseniz bir deneyelim biz. Ben çünkü bir kere dün yapmıştım. Ama olmuştu. İşte benim dünkü bayrağım burada. Bayrağımı yaptım. Şimdi biz de gene yapıyoruz. Ablacığım gider misin kuzucuğum? Şimdi pipetimizi de koyduk, sürdük. Şimdi yapıştırıyoruz. Bakın nasıl yapıştırdığımı. Ama dikkatli yapıştırın. Biraz eğer kurumuşsa o print gene süreceksiniz. Eğer sürmezseniz hiç olmaz bayrağınız. Kayar pipetleriniz düşer ve olmaz bayrak. 23 Nisan ve Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız bu arada kutlu olsun.
Hadi bakalım yapalım bayrağımızı. Bayrağımızı yaptık. Bu kuruyana kadar biz diğerine geçelim. Şimdi moru deneyelim. Mor. Yine güzel bir bayrağımızı çizelim. Güzelce bir de yıldızımızı çizelim. Yıldızımızı da bayrağımızı bunu da yaptık. Bakın. Yaptıktan sonra da kapatalım ucunu. Printimizi sürmeye başlayalım. Printimiz, print, print, print. Şimdi hatta ben çıkartayım. Şimdi hadi yapmaya başlayalım. Hemen şuradan şöyle bakalım. Hemencik pipeti açalım, pipet. Pipeti açalım, pipet, pipet. Ay, bu değil, bu değil. Hızlıca yaptık. Bu da kuruyacak. Neyse. Kurumasına gerek yok. Şöyle biraz daha sürelim. Ve olacak bayrağımız. Sonra diğerine süreceğiz. Biraz bastırın ki iyice yapışsın. Anladınız mı? Şimdi bakın iyice yapıştırıyorum. Birazcık bastırın. Pipeti ama asla bozmayın. Eğer bozarsınız hiç olmaz bayrağınız. Çok kötü olur. Bayrağınız da çirkin olur. Pipetiniz de. Şimdi pembe pipetimizi alalım. Böyle. Şimdi açtık. Bunu birazcık bozacağız. Bakın ama. Böyle yapacağız. Sonra da böyle birazcık katlayacağız ama katlayamadım. Katladım. Bayrağımızı yaptığımıza göre diğer pipetimizi geçirelim. Ay, geçiremedim. Tamam.
Bayrağımız oldu gibi. Bir bakalım ama. Burası yapışmamış. Biraz daha printimizi sürelim. İyice yapışsın ve olsun bayrağımız. Hadi gelin gelin gelin. Printimizi de sürdük. Birazcık bastırdık. Bu bayrağımız oldu. Şimdi burada bu biraz dinlensin. Bu yaptığımız pipeti, yaptığımız bayrağımızı geçelim şimdi. Keşke şuradan başlasaydık. Ama artık oldu. Şimdi pipetimizi açacağız. Ama biraz çabuk olalım. Etkinliğimiz hemen bitsin. Sizle birazcık konuşalım ve İstiklal Marşımızı söyleyelim. İşte pipetimiz, mor pipetimiz hem de. Böyle yapıştıralım birazcık. Bir dakika. Şunu şöyle. Bir dakika, bir sıkıntımız oldu. Şuradan bir dakika. En baştan yapacağız bunu. Çünkü olmadı arkadaşlar. Çünkü çok yırtık. Arkadaşım Ayza biraz yırtmış. Ama gelin beraber şimdi bir tane makas alalım. Makasımızı aldıktan sonra da devam edelim etkinliğimize. Makasımızı böyle bakın. Şöyle bir makasımız. Şöyle bakın. Benim böyle güzel bir makasım var. Hem de herkesten daha güzel arkadaşlar. Hadi şimdi sizi gene yerinize koydum. Hadi gelin. Gene yapalım. Makasımızı alalım. Yarısını keselim. Çünkü iyi yapışsın diye. Biraz daha keselim olacak ama o da o kadar küçük. Çünkü eğer bayrağımızı kesersek çok kötü olacak. Yani çok kötü olur.
Evet, kestik. Şimdi şurayı da keselim ki güzel olsun. Böyle olduğu için. Tamam. Hadi şimdi printimizi tekrar sürelim biraz. Printimizi açalım. Evet arkadaşlar, printimizi de bayağıcık biraz daha sürelim neyse. Biraz daha sürelim ki iyice yapışsın. Evet, şimdi pipetimizi yapıştırabiliriz. Şimdi gene en baştan yapalım. Birazcık kaldı galiba ama olsun. Bakın güzel olacak bu, biraz küçük ama olacak. <laughs> Ben neyse devam edelim. Şimdi bakın bu da oldu. Sonun yapalım, son olan. Ben biraz fazla almamışım. Gelin biraz daha alalım o zaman biz pipet. Yani pipetimiz mi bitti? Hayır. Pipetimiz daha çok var. Gelin gelin. Alalım. Şimdi ben şöyle yapacağım. Gelin gelin arkadaşlar. Şimdi bunu biraz taşımak bana zor gelecek. Sizi şu an taşıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi açalım. İki tane daha pipet alalım. Pembeler, iki tane pembe olsun mu? Tamam, bakalım pipetlerimiz. Bir tane pipet. Hemen kapatalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi hemen şunu da koyup gideceğiz. Neyimize? Tabii ki de bayraklarımıza. Şimdi gidiyoruz bayraklarımıza. Bayraklarımıza geldik. Sizi de artık yerinize koyabilirim. Şimdi arkadaşlar biraz gene kalem. Kalem kalem kalem. Birazcık. Heh. Yıldızımızı yapmayı unuttuk. Birazcık oldu ama. Ama güzel oluyor. Hadi gidelim mi yavaş yavaş? Devam edelim. Birazcık bu çok kuruşmuş çünkü ben bunu ya almadım ki yani. Çocuklar yaptı. Benim kardeşlerim var. Birisi kız, birisi erkek. Birisi Ayza, o kız olan. Birisi de erkek olan Serhat. Hadi neyse, biz konuşmayı bırakalım ve yapalım printimizle bayrağımızı. Nereyi yapsam ilk? Şurayı yapacağım. Arkadaşlar neyse gelin. O mesajı boş verin. Bu oradan geldi ama boş verin. Yaptık. Hadi şimdi yapıştıralım pipetlerimizi. Burayı da biraz sürelim. Uçak pipetimi.
Tamam, bayrak. Arkadaşlar siz hiç böyle bir pipetten bayrak yapılır mı dediniz? Arkadaşlar. Aa, ben duydum. Bir ses geldi. O ne? Bir şuradaki. Sen ne dedin bakayım? Sen dedin ki pipetten nasıl bayrak yapılır? Ben sana söyleyeyim. Şimdi hani bayrakların şey oluyor ya. Böyle pipet gibi beyaz bir tane pipet diyelim işte. İşte beyaz pipet. Yok. Uç uç. Evet. İşte onlardan yapılıyor. Ama bizde öyle uç olmadığı için ben de pipetten yapıyorum. Ama pipetten süper oluyor. Hem renk renk renkli oluyor. Ama hadi devam edelim. <laughs> Hemen devam edelim. Sür sür sür. Sürdüm. Sürdük. Şimdi onu da şöyle yapalım. Arkadaşlar sonra birazcık konuşacağız. Az kaldı zaten konuşmamıza. Ve İstiklal Marşımızı söyleyeceğiz.
Yapar mısın Serhat? Bir tane PlayStation kolu getirir misin bakalım?
Ay.
Tamam, bir tane bir tane.
Bakın. Güzel bir bayrağımız oldu. Şimdi yaptık bayraklarımızı. Hemen ortalığı toplayalım. Gelin arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Gel vatandaş gel gidelim. Hadi gelin şimdi çöplerimizi de çöp kutusuna atalım. Neyse gelin hadi. Aa, biz bir şey unuttuk mu? Evet. Bakın mor bayrağımız da. Burayı kesmeyi unuttuk. Hadi keselim. Ve artık bitecek ya, değil mi? Şu kadarcık keselim.
Uzat oğlum.
Evet, bakın kestik. Şimdi onu da koyalım. Bütün bayraklarımız oldu arkadaşlar. Şimdi biraz onlar da hakkında konuşalım. Aa, İstiklal Marşımızı söylemedik. Hadi bir tane alalım. İstiklal Marşı. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdum üstü tüken en son ocak. O benim milletimindir, yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. O milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkına bir gül, bir gül. Bu şiddet ne bu celal. Sana olmaz bu dökülen kanlarımız sana helal. Hakkıdır hakka, tapan milletimindir istiklal diye söyledik. Şimdi bunu da, şimdi Sena'nın Oyuncak Günlüğü'nü abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.